Ellerine sağlık. Çok güzel olmuş.
Afiyet olsun.
Sen mi yaptın diyeceğim ama.
Evet. Bende daha ne cevherler var sen bilmiyorsun.
Söyle hadi söyle. Dinliyorum.
Büşra ile konuştuk da dün. Abim bir süre uzaktaydı, yanımızda yoktu falan dedi. Ben de merak ettim. Neredeydin?
Hapisteydim. Dört sene hapis yattım ben.
Neden?
Kardeşimi korumak için. Büşra'yı kocasından korumak için. Ama hayat işte. İnsanı nerelere getiriyor. Garip. Balıkesirli bir Salim abimiz vardı. Zaten kırk yılda bir pide geliyor. Pideden bir parça koparır kimseye vermezdi. Yederdik yemezdi de. Yemek boyunca sadece koklardı. Zaten on altı adama bir pide düşüyor. Versen ne, vermesen ne.
Sen şimdi bana dört yıl boyunca on altı tane adamla aynı yerde yattın mı diyorsun?
Yani detaylarını geçersek ortalama olarak evet. Evet. Geceleri dertlerini dinledim. Sessiz sessiz ağlamalarını dinledim. Sonra geceleri ben dertlendim. Sessiz sessiz ağladım. Bu sefer onlar beni dinlediler. Sen bana inanmamıştın ya. Benim parayla işim olmaz dediğimde. Benim tek derdim insanlar mutlu olsun. Hayat zaten çok zor. Herkes çok zor bir savaşın içinde. Ben de elimden geldiğince, gücüm yettiğince yardımcı olmaya çalışıyorum. Çünkü mutsuz olmak ne demek? Yalnız olmak ne demek çok iyi biliyorum. Her şey çok güzeldi. Beni düşündüğün için çok teşekkür ederim. Ama sen patronsun.
Durup dururken beni buraya çağırmazsın değil mi?
Mutlu musun?
Anlamadım.
Yani yine haklı çıktın. Mutlu musun?
Anlat hadi anlat. Senin vaktin değerlidir.
Ferit hakkında söylediklerin. Hani şu iyi niyet taşlarıyla döşeli olan.
Demiştim. Evet.
Haklıymışsın. Yani ben bir şekilde idare edebilirim diye düşündüm. Hayır ben nereden bileyim adamın yaşlı bir ahtapot olduğunu? Yani ben adamın bir koluyla uğraşırken o diğer yedi koluyla beni bırakıp bir de sizi yakalamaya çalışıyor. İnanılmaz bir adam. Acayip açgözlü. Kadir tahmin edemeyeceğin kadar açgözlü bu adam. Sadece kendi alacağını değil, bütün holdingi ele geçirmeye çalışıyor. Ya durmak bilmiyor.
Biliyorum.
N- nasıl yani?
Tüm bunları biliyorum, farkındayım zaten. O yüzden uğraşıyorum. Oğlu gitti, babası geldi şimdi de başıma.
Ne yapacaksın peki? Yani daha doğrusu bir şey yapacak mısın?
En iyi bildiğim şeyi yapacağım. Konuşacağım.
Şimdi mi?
Şimdi her şey için teşekkürler.
Beğenmene sevindim.